Evet, bu yılın yarısında 27 kitap okudum. Thumbnail'da yalan söylediğim için özür dilerim. PewDiePie'ye özendim. Şimdi bu 27 kitabı 10 üzerinden değerlendirmek yerine farklı bir yola geçeceğim. Ve size daha iyi anlatmak açısından global bir referans noktası almak istedim. Kendimce bir puanlama yaptım. Bunlar da şöyle olacak. 1 numara, yani en kötüsü, malum şeyi ormanda yapıp yaprakla silmek. 2 numara otobüs molasında yapmak. 3 numara misafirlikte yapmak. 4 numara Opet Shell'de yapmak. Ve 5 numarada kendi evinde yapmak, o tazyikli suyla böyle tam. Hadi başlayalım. Hepsini aklımda tutamayacağımdan notlarıma bakıp söyleyeceğim. Notlarıma derken de Word'den iki şey karaladık. Bu arada kitapların yarısı başka evde, yarısı başka evde olduğu için şuraya bir yere koyarım kitapları. Oradan takip edersiniz ve puanlarım. Kronolojik olarak gideceğim. Yani ocağın ilk kitabından şu an Temmuz'un 12'sindeyiz. O güne kadarki kitaplara gideceğim. Just fucking get it. Bir numarada Afet var. Afet'i Opet'te yapmak kategorisine koyabilirim. Ama LoL falan oynuyorsanız kendi evinde full tazikle yapmak. 2 numarada Çalınan Dikkat var. Bunu kendi evinde yapmak diyebiliriz solid bir şekilde ama kişisel gelişim sevmiyorsanız Opet'te yapmak olabilir. Shell değil. Üçüncü kitap Oyun Bozan, Julie Garwood'un. Bunu dümdüz misafirlikte yapmak diyebiliriz. Geçelim. Dördüncü kitap Retorik. Bunu ormanda yapıp yaprağı silmek diyebilirim. Zaten 2000 yıllık kitap, aynı kategori ama bir tekrar okunması gerekebilir. Bir sonraki kitap yine Oyun Bozan ama bu sefer Harlan Coben'in, öyle okunuyordur umarım. Bunu da otobüs molasında yapmakla misafirlikte yapmak arasında bir yere koyabiliriz. Misafirlikte yapmak olsun ya. Böyle buyurdu Zerdüşt, direkt misafirlikte yapmak. Ben misafir gibi okudum, kaldım kitapta. Feynman'in Her Şeyin Anlamı Opet'te yapmak diyebilirim. Geçelim. Hızlı ve Yavaş Düşünme de Opet'te yapmak diyebilirim ya. Temiz bir kitaptı. İçindekiler iyiydi, detaylıydı. Aynı Opet gibi. Feynman'in Altı Zor Parçasında Opet'te yapmak koyabiliriz ama herkese hitap etmez. O yüzden misafirlikte yapmak diyelim, geçelim. Bazı konular Fransız kalıyoruz. Cesur Yeni Dünya'yı en üste koymazdım ama dizisini de izledikten sonra çok sardığını fark ettim. O yüzden onu kendi evinde yapmak ama taharet musluk tam düzgün değil kategorisine koyalım. Donald Robertson'ın Roma İmparatoru gibi düşünmek otobüs molasında yapmak diyelim, bana hitap etmedi. Bazı kişilere otobüs molasında yapmak hitap edebilir. Walter Isaacson, Leonardo da Vinci. Oh! Kendi evinde böyle mideni ağrıyorken yapıp sonra çıkınca tüm ağrısı geçmesi düzeyinde bir kitap. Başka söze gerek yok. Buzdolabı Vatandaşları zaten kısa bir kitap olduğu için kısa bir misafirlik, güzel bir misafirlikte yapmak deyip geçebiliriz. Ölü Ozanlar Derneği filmin kitabıymış. Ondan dolayı misafirlikte yapmak bile fazla gelir, ona otobüs molası diyelim ya. Güzel kitap ama filmi izle daha iyi. Şimdi Sabah 5 kulübünü evinde yapmak diyebilirdim. Her sabah kalkmak öyle bir şey ama Opet'te yapmak güzel gider. Çünkü bir müddet sonra bayıyor. Halil Cibran Ermiş bana hitap etmiyor. O yüzden ormanda yapıp yaprağı silmek gibi oldu.
Geç. Nutuk kendi evinde yapmak. Ben şey versiyonunu okumuşum bir de ortaokul versiyonunu, bayağı hikayeleri zaten biliyoruz da top tier. Sadeleş rahatla. Bana hitap ettiği için kendi evinde yapmak ama başkaları Opet'teki verimi alabilir. Şimdinin gücü dümdüz misafirlikte yapmak. Hayat problem çözmektir Popper'ın. Benim için otobüs molasında yapmak. Kara kutu düşünme modeli misafirlikte yapmak diyelim. Siddhartha o ödüllü ödüllü tabii benim o kadar altyapım olmadığı için diyelim. Misafirlikte yapmak. Jack London Denizin Çağrısı Opet'te Shell'de yapmak hiç fark etmez. Niçin uyuruz? Direkt evimde işe gitmeden, okula gitmeden önce yapmak. O kadar iyi. Huxley'nin Ada misafirlikte yapmak diyebilirim. Cesur Yeni Dünya kadar sarmadı. İnsanın kendini yenmesi en büyük zaferdir. Bu zaten çok kısa bir kitap. O yüzden misafir gibiydim. Hemen bitti gitti. Misafirlikte yapmak. Körelmiş Bıçaklar'da çok kısa hikayelerden oluşuyor. Ama değişik bakış açıları vardı. O yüzden Opet'te Shell'de yapmak diyebiliriz. Ha, bu kadarmış zaten. 27 kitap oldu. Şeyden de bahsedebilirdim ama üşendim. Stoacı'nın her gün okunan kitabı Haziran'da yaparız demiştim. Bitince yaparız artık. Onu öyle 3 ayda birini anlatmaya gerek var. Bu Temmuz'un ortasına kadar 27 kitap okumuşum. Bence biraz az bana göre ama idare edin. Bugün de böyle kendi değerlendirme skalamda bu zamana kadar okuduğum kitapları değerlendirdiğim bir video oldu. İki defa değerlendirdim dedim. Bir sonraki video ne olur bu sefer gerçekten bilmiyorum. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilir. Abone olursanız da ben sevinirim. Bütün yorumları okuyorum. Her şeyi yorum atabilirsiniz. Attığınız kitap önerilerini de listeme ekliyorum. Param oldukça alıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bakalım sıradaki video ne olacak?